Hakka layık olmak. Nakledilir ki bir kere Davud-i Tai Sadık'ın huzuruna gelerek ona, "Ey Allah Resulü'nün torunu, bana öğüt ver. Çünkü gönlüm karardı" demiş. O da şöyle konuşmuştu. Ey Davudi, sen zamanın meşhur bir zahidisin. Benim nasihatıma ne ihtiyacın var? Ey peygamberin torunu, sizin bütün mahlukata üstünlüğünüz var. Herkese öğüt vermek sizin üzerinize vaciptir. Ey Davud, ben kıyamet günü gelince Ceddi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin elimden yakalayıp da niçin bana tabi olma hakkını ifa etmedin? Bu iş sahih bir nispet ve kavi bir neseple olmaz. Bu iş hakka layık olan bir muamele tarzıyla olur demesinden korkuyorum. Bunun üzerine Davud-i Tai ağladı ve "Ya ilahi, hamurunun mayası nübüvvet suyundan olup ceddi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, büyük annesi Fatıma Betül bulunan bir zat bu derece bir hayret içinde kalırsa, Davud da kim oluyor ki muamelesi ve amel tarzı ile kendini beğensin?
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.